Saçmalama der içimdeki korkular, ama bilirim her düşte bir sancı var. Kalbin sessiz, söyle şu dilinde ne var? Haydi çıkar baklayı ağzından, yüksek dağlara bak yağıyor kar, ama içimdeki yangın hala duman duman. İster söndür, ister sar. Haydi çıkar baklayı ağzından, yüksek dağlara bak yağıyor kar, ama içimdeki yangın hala duman duman. İster söndür, ah ister sar.